Merhaba sevgili izleyicilerim, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün dalından hibiskus çiçeği nasıl çoğaltılır? Bununla ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Daha önceden dalından gül köklendirme, begonvil köklendirme, lavanta köklendirme, yasemin köklendirme, üzüm, bu ve buna benzer birçok bitkinin dalından köklendirilmesiyle ilgili detaylı videolar paylaşmıştım. Beril'in Hunerleri YouTube kanalıma tıklayarak videolarımı izleyerek siz de videolarımdan faydalanabilirsiniz. Bugün de hibiskus çiçeğini dalından köklendirerek çoğaltacağım arkadaşlar. Hibiskus dallarımı hazırladım arkadaşlar. Dalı hemen dikmeyecekseniz toprağa, özellikle suda bekletmeniz çok önemli arkadaşlar. Çünkü dalın içerisindeki öz suyu kurumaya başlarsa eğer bitkiyi köklendirirken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hatta isterseniz birkaç gün suyun içerisinde bekletebilirsiniz. Böylelikle köklendirmeniz de daha kolay olacaktır. Şöyle dalları da göstermek istiyorum. Bakın dal alırken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Öncelikle bakın şöyle göstereyim. Dalın üzerindeki yaprak aralarındaki filizler bu şekilde kesinlikle büyümemiş olması gerekiyor. Yaprak aralarındaki filizler büyüdüyse bu dalı köklendiremezsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle yaprak aralarında filizlerin henüz uyanmamış olanları almanız gerekiyor. Dalından hibiskus her zaman çoğaltabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın şu yaprak aralarındaki filizler uyanmadan yaparsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu sadece hibiskus için değil, diğer bütün bitkiler için de aynıdır arkadaşlar. Yaprak aralarındaki gözler daha uyanmaya başlamadan bitkinin çoğaltılması gerekiyor. Bir de üzerinde yaprak bırakmayacağız. Yaprakların hepsini bakın bu şekilde budayıp keseceğiz arkadaşlar. Dalın üzerinde yaprak kalmayacak. Yaprakları kestikten sonra dalımızın boyutunu ayarlayacağız. En az üzerinde 2-3 tane göz olması gerekiyor. Şöyle 2-3 tane göz olacak şekilde dalımı kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın dalları kestim, hazırladım. Üzerinde her birinin 3-4 tane göz bıraktım arkadaşlar. Yani 3-4 tane yaprak arasından çıkacak filizlerim var. İsterseniz çiçek toprağı kullanın, isterseniz torf toprak kullanın. Hepsinde de köklendirmeyi yapabilirsiniz. Ama sulama konusuyla ilgili sıkıntı yaşayanlara özellikle tavsiyem dere kumu toprağın içerisine bir miktar karıştırabilirsiniz veya perlit ya da ponza karıştırarak toprağın nem tutma kapasitesini arttırabilirsiniz. Böylelikle toprak kurumaz ve dikmiş olduğunuz bitkilerle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Toprağı da bir gün öncesinden nemlendirip hazırlayacaksınız arkadaşlar. Nemli toprağa dikimlerinizi yapmanız gerekiyor. Sonrasında da bakın çelikleri bu şekilde saksının içerisine dikebilirsiniz. İster saksıya dikin, ister viyollere dikin arkadaşlar. De istediğiniz şekilde dikimlerinizi yapabilirsiniz.
Tabii diktiğiniz saksının altının delik olmasına da dikkat edin. Yani saksı içerisinde su birikmemesi gerekiyor. Çünkü su birikirse dikmiş olduğumuz dalda mantarlaşma söz konusu olur ve kuruma olabilir arkadaşlar. Hastalık olduğunda maalesef bitkimiz köklenmeyecektir. Bu aşamadan sonra tek dikkat etmeniz gereken konu sulamak. Bunun dışında herhangi önemli bir nokta yok arkadaşlar. Sulamaya dikkat ettiğiniz sürece köklenme ile ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Toprak kesinlikle bu aşamadan sonra kuru kalmayacak. Her zaman toprak nemli olacak şekilde sık sık sulama yapmayı ihmal etmeyin. Bir de direkt güneş alan bir yere kesinlikle koymamanız gerekiyor. Karanlık bir yer olmayacak, ışık alan bir yer olacak ama güneş alan bir yere koymayacaksınız. Daha gölgelik alanlarda bakarsanız köklenme daha hızlı olacaktır. Bu şekilde köklendirme işlemini özellikle ilkbahar aylarında yaparsanız daha iyi sonuç alırsınız. Ama tabii normal süreçte de gözlere dikkat ederek yaparsanız her zaman köklendirme işlemini yapabilirsiniz. Sadece ilkbahar aylarında bitkinin dalına su yürüdüğü için köklenme daha hızlı olur. Bakın bunlar da benim bir ay kadar önce dikmiş olduğum hibiskuslarım. Artık bunlar filiz vermeye, yaprak çıkarmaya başladı. Ama tabii ki bu şekilde yaprak çıkarmış olması hemen kök verdiği anlamına gelmez. Kök vermesi biraz zaman alabilir arkadaşlar. 2-3 ay kadar sürer. Tabii biraz da bu sıcaklığa bağlı. Sıcaklığa bağlı olarak köklenmesi biraz zaman alabilir. Burada yine benim yaseminlerim var. Begonvillerim var, mine çiçeğim var, ortancalarım var. Bakın bunların videolarını hep sizlerle paylaşmıştım. Çoğaltırken aynı şeyi yapıyoruz. Sadece dikkat etmeniz gereken toprak bakın bu şekilde sürekli nemli kalacak halde sulanması gerekiyor. Bu aşamadan sonra bakın böyle özellikle filiz çıkardıktan sonra sulamayı ihmal ederseniz toprak kurursa maalesef hemen böyle bakın çıkmış olan filizler kurumaya başlar. O yüzden kesinlikle sulamayı ihmal etmemeniz gerekiyor. Bundan sonra sürekli sık sık toprak nemli kalacak şekilde sık sık sulama yapacaksınız. Bir de tabii yeri de çok önemli. Güneş alan bir yerde olmayacak arkadaşlar. Gölge bir yere koyacaksınız. Bu anlattığıma dikkat ederek birçok bitkiyi dalından köklendirebilirsiniz. Yasemin, begonvil, mine çiçeği, ortanca, sardunya, gül, zakkum, üzüm, buna benzer birçok bitkinin köklendirilmesiyle ilgili de detaylı videolar mevcut kanalımda. Videolarımdan, deneyimlerimden faydalanarak siz de bitkilerinizi köklendirerek çoğaltabilirsiniz. Bugünkü videomda sonuna geldik arkadaşlar. Beril'in Hunerleri YouTube kanalımda başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.